Herkese yeni videomuzdan tekrardan merhabalar. Kimya ve elektrik ünitesinin artık son videolarına geldik sevgili arkadaşlar. Elektrolizden de bahsedelim sizlere. Böylece son bir videomuz kalıyor. Onu da anlattıktan sonra kimya ve elektrik ünitesini de sizlerle paylaşmış olacağım. Elektroliz nedir? Bir kere ondan bahsedelim ve burada üç tür elektroliz olayından bahsetmek istiyorum sizlere. Daha sonra da e, örnek sorularla pekiştirip videomu sonlandırmayı düşünüyorum. Ve bu videomuzda e, çok sevdiğim Umut hocamıza gelsin. Umut hocamıza buradan selamlar. Elektroliz kendiliğinden oluşmayan redoks tepkimelerinin dışarıdan elektrik enerjisi verilerek gerçekleştirilmesine elektroliz denir. Üreticinin artı kutbuna bağlı olan elektrot anot, eksi kutbuna bağlı olan elektroda ise katot adı verilir. Şimdi şurada hemen şundan bahsedeyim. Şu son maddeyi de okuyayım, öyle bahsedeyim. Genellikle karıştırılan bir durumdan ifade edeceğim. Negatif yüklü iyonlar anotta yükseltgenir, pozitif yüklü iyonlar katotta indirgenirler. Zaten anotta yükseltgenme, katotta indirgenme oluyordu. Şimdi bahsetmek istediğim olay şu. Pil ve elektroliz hücresi. Yani bir elektrokimyasal hücre. Ne yapıyordu pil? E, kimyasal bir enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyordu. Elektroliz ise elektrik enerjisini kimyasal enerjiye çeviriyor. Bir kere ayırt edeceğimiz yerler bunlar. Bir diğer hususumuz da pilde anot kutbu var, katot kutbu var. Elektrolizde de var anot ile katot. Bu kutupların işareti genellikle karıştırılıyor. Şimdi fizik dersinde elektroliz konusunu görüyorsunuz. Faraday'ın yaptığı e, deneyden bahsedilir. Biz ise e, ekseriya pillerden bahsedip sonunda elektroliz kısmından bahsediyoruz. O yüzden siz sevgili arkadaşlar bu iki hücredeki e, artı ve eksi kutupları birbirine karıştırıyor olabilirsiniz. Ama bu videoyu izledikten sonra artık birbirine karışma durumu olmayacak. Bir pil hücresinde e, anot kutbu her zaman negatiftir, katot kutbu pozitiftir. Bir elektroliz hücresinde ise anot kutbu pozitiftir, katot kutbu negatiftir. Yani bu ikisini birbirinden karıştırmayın. Aklınızda kalması için pilde elektronun yönü her zaman anottan katotadır. Elektronun yönü negatif olduğu için anot kutbu negatiftir. Hatırlayın, e, Crookes tüpü vardı. William Crookes televizyonun icat edilmesini öncü eden adamdı.
Crookes tüpünde e, hareket eden negatif yüklü iyonlara katot ışınları adı verilirdi ve bu katot ışınları her zaman katottan anota giderdi ve biz buna elektron adını vermiştik katot ışınlarına. O yüzden elektron yükü eksi olduğuna göre o zaman e, Crookes tüpü de bir elektroliz hücresi sonuçta. O zaman toparlayalım. Elektroliz hücrelerinde katot kutbu negatiftir. Pil hücrelerinde anot kutbu negatiftir. Yani kalkıp gelip bir kimya öğretmenine hocam siz bize yanlış söylediniz, anot eksi değil artı olacakmış falan demeyin. Çünkü biz kimyacılar genelde pilden bahsederiz ama fizikte ise elektrolizi görürsünüz. Karıştırmamakta fayda var. Evet, devam edelim. Şimdi biz neleri elektroliz ederiz? Birincisi erimiş veya ergimiş de denilebilir buna. Ergimiş tanımını da duyabilirsiniz. Aynı şeydir. Erimiş tuzların elektrolizi ki bu en basitidir sevgili arkadaşlar. Neden en basitidir? Çünkü erimiş tuz, mesela örneğimiz üzerinden gidelim. Sodyum klorür tuzunun erimiş halinin elektrolizinde. Anotta ne gerçekleşiyordu? Yükseltgenme. Katotta indirgenme. E kim yükseltgenecek? Negatif yüklü olanlar yükseltgenecek. Pozitif yüklü olanlar da indirgenecek. O halde burada negatif yüklümüz klor, pozitif yüklümüz ise sodyum. E, klorun yükseltgenmesi anotta olur. Yani anotta klor gazı açığa çıkar. Katotta ise metalik sodyum toplanır. Erimiş tuzların elektrolizinde bu yüzden çok basittir. Gelelim ekseriye karıştırılan bir konuya. Sulu çözeltilerinin elektrolizi. Yani tuzların sulu çözeltilerinin elektrolizi. Şimdi burada örnek üzerinden ne demek istediğimizi anlatalım. Potasyum florür tuzunun sulu çözeltisinin elektrolizinde anotta ve katotta toplanacak ilk maddeler nelerdir diye soracak olursak. Anotta ne gerçekleşiyordu? Yükseltgenme. Katotta indirgenme. Şimdi şöyle diyelim. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyon öncelikle yükseltgenir. Katotta ise indirgenme potansiyeli büyük olan katyon öncelikle indirgenir. O halde şuraya anot daha doğrusu demişim. Ve elektron verme isteklerini parantez içinde de vermişim sizlere. O halde baktık anota. Anot kısmına gelelim. Anotta şimdi olay ne oldu? Yükseltgenme. O zaman yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyon. Baktım flor anyonunun hidroksit anyonuna göre yükseltgenme potansiyeli daha büyüktür. O yüzden anotta flor gazı açığa çıkar. Katota geldiğimde ise indirgenme potansiyeli büyük olan katyon olacak. Hidrojenin indirgenme potansiyeli potasyumdan daha büyüktür. O halde katot kutbunda da hidrojen gazı açığa çıkar öncelikle diye ifade edelim.
Herhalde burada bir sıkıntı yok Umut Hocam. Evet, okey geldi. Gelelim bir de saf suyun elektrolizi. Ee, saf suyun elektrolizi Hofmann voltmetresi adı verilen bir e, laboratuvar, kimyasal, kimyasal laboratuvar kullandığımız bir malzemeyle yapılır. Burada önemli olan şudur sevgili arkadaşlar. Mesela resme baktığımızda burası oksijendir, burası hidrojendir. Neden? Çünkü e, suyun elektrolizinde hidrojenin hacmi bakınız iki mol, oksijen hacmi bir mol. Hidrojenin hacmi oksijenin hacminin iki katıdır. O yüzden e, bu şekilde ifade ettik. Ve suyun elektrolizinde ortama bir miktar derişik sülfürik asit ilave edilir. Bunun nedenini tahmin ediyorsunuzdur zaten. E, iletkenliği arttırmak adına ilave edilir. Başka bir nedeni yok diye ifade edelim. Şimdi bu sözel ifadeleri bahsettikten sonra gelelim sorularımıza. Hemen kalemimizi de belirleyelim. Sorular üzerinde de öğrendiklerimizi uygulayalım. Bakınız bir soru örneği. Yukarıdaki elektroliz kabında anotta aşağıdakilerden hangisinin açığa çıkması beklenir ve bize elektron verme eğilimleri yani yükseltgenme potansiyellerini vermiş. Anotta ne gerçekleşiyordu? Yükseltgenme. O halde anotta anyonlar yükseltgenecek. Elimde klor anyonu var. İyodür anyonu var. Sudan gelen hidroksit var bir de. Şimdi anotta yükseltgenme gerçekleşir. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyon önce yükseltgenir. O halde buradan gerçekleşecek olan tepkimemiz şu şekilde ifade edelim. Çıkacak gazımız da iyodürdür öncelikle. O halde doğru cevap Umut Hoca'nın E'si. Geldim ikinci soruya. Elektroliz kabında sodyum nitrat formülünü yazalım. Demir iki nitrat formülünü yazdık hemen. Alüminyum nitrat, bunu da yazalım ve gümüş nitrat. Gümüş nitratı da şöyle aşağı yazalım. Tuzları vardır. E, platin elektrotlar koyularak elektroliz yapılıyor. Katota önce hangi madde toplanır, anottan önce çıkan madde hangisidir diye ifade etmişiz. Tabi e, bu tuzların sulu çözeltileri diye ifade edelim biz burada. Tabir eksik kalmış. Sulu çözeltileri vardır diyelim. Şimdi öncelikle katota bakalım. Katotta ne gerçekleşiyor? İndirgenme. Kimler indirgenecek? Elimde artı yüklü. Sodyum var. Demir artı iki iyonu var. Alüminyum artı üç iyonu var. Ve gümüş iyonu var. Bir de hidrojen iyonu var. Sloganımız neydi?
Katotta indirgenme potansiyeli büyük olan e, katyon öncelikli indirgenir. E şimdi baktığımda gümüşün indirgenme potansiyeli büyüktür. O zaman katotta gümüş metali açığa çıkar. Zaten bir şıkta var görmüş olduğunuz üzere. Ama biz anotu da yapalım. Anotta da yükseltgenme gerçekleşecek. Kim var elimde? Nitrat anyonu var. Bir de sudan gelen O H eksi iyonu var. E burada da anotta da yükseltgenme oluyordu. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyon önce yükseltgenir. O halde O H'tan da ne gelecek? Oksijen gelecek. Soru için doğru cevap Umut hocamızın E'si diye ifade edelim. Gelelim bir diğer soruya. Çinko, bromür ve bakır iki klorür ergimiş tuzları yeterli sürede elektroliz ediliyor. Bakın bu sefer sulu çözelti değil, işimiz daha basit. Anot ve katotta sırası ile diyor. Hemen şuraya anot yazalım. Buraya katot yazalım. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme. Anotta yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyon öncelikle yükseltgenir. Önce brom gelir, sonra klor yükseltgenir iyon olarak. Katotta ise indirgenme potansiyeli büyük olan katyon önce indirgenir. O zaman öncelikle bakır, sonra çinko diye ifade edelim. Hangi şıkta var? Herhalde Adana şıkkı bizim için doğru cevap oluyor. Son sorumuza gelelim. Son sorumuzda potasyum klorür çözeltisi. Dikkat edin, çözeltisi ergimiş hali değil. Elektroliz sırasında anot gene belirleyelim. Direkt katot yapalım. Şimdi elimde ne var? Anotta yükseltgenecek eksi yüklü bir kere klor var. Bir de sudan gelen O H eksi var. Elimde potasyum katyonu var. Bir de sudan gelen hidrojen var. O halde anotta yükseltgenme olacağına göre yükseltgenme potansiyeli büyük olan anyon öncelikli yükseltgenir. Anotta öncelikle klor gazı açığa çıkar. Katotta da indirgenme potansiyeli büyük olan katyon öncelikle e, indirgenir. O halde burada da hidrojen gazı oluşur ifade edelim. Birinci öncüle baktığımızda anotta önce klor gazı açığa çıkar. Doğru. Katotta önce potasyum metali toplanır demiş. Yanlış. Çözeltinin pH değeri zamanla artar. Şimdi pH neydi? Eksi logaritma hidrojen iyonu derişimiydi. E buradan baktığımızda hidrojen gazı oluşması demek şu tepkimenin gerçekleşiyor olması demek indirgenmede, katotta. Hidrojen iyonu derişimimiz ne oluyor? Azalıyor. Bakınız hidrojen hidrojen gazına dönüyor. Hidrojen iyonu derişimi azalırsa pH'ımız Artar. O halde soru için doğru cevap Umut hocamızın C'si diyelim. Böylece arkadaşlar sizler açısından çok sık karıştırılan konulara değindim. Umarım faydalı olmuştur. Bu arada sesim detone oldu. Beni tanıyanlar şu an gülüyor biliyorum. Herkese buradan selamlar, saygılar.